Arkadaşlar rica etsem şu yayını beğenebilir misiniz ya girer girmez. Ben şu yayına like atıldı mı dosti diye yazayım da insanlar yayına girince görsün. TikTok'takiler zaten kafasına göre atıyor biraz.
Welcome to Mobile Legends!
İnşallah M S'imiz olmaz. Tamam, M S de yok. Güzel. İyi, iyi, her şey iyi şu an.
Five seconds till the enemy reaches the battle.
Tek sıkıntımız şarj, onu da halledeceğiz. Selamlar, aleykümselam.
All troops deployed!
Hayır, bunu okumuştuk. Emre merhaba, bir takım var mı? Bunu zaten cevap verdik. Kanzo tam yazacaktım on bir oldu neredesin diye. Vay fışkırtan hoş geldin kanki. Bu çocuğu asla unutmayacağım ya. O nickle, o oynayışla. Son anda açıldı ya Arap atı gibi. İyi yayınlar abicim. Eyvallah, teşekkür ederim, hoş geldin.
当たり前のこと で礼 を言い合うのはかっこ悪いだろ。
X'e güçlü bir kahraman. Laning'de iki olalım, öyle oynarız. Vay abisinin gülü. Abisinin gül bülbülü.
誓うよ。
Efendim yazmaya gerek yoktur.
裏切らない。
Bir şey yazsın öylece. Ha. Pa özür dilerim kanki, özür dilerim vurduğum için. Hadi bir tane vur sen de ödeşek.
Launch attack! Okay. Launch attack!
Aa ölmedi la. İyisin Hayabusa, iyisin dostum. Oğlum çocuğa birazcık iş koyduk gibi oldu ya. Valla üzüldüm ya. Keşke fotoğraf... Kanki burası fotoğrafçı değil ya. Vallahi lane'dekiler geliyor. Ben sana vurmayacaktım da anlamadım vallahi ilk. Özür dilerim.
時間は変えられず、動き出したら 元には戻れない。
Kanka sen ne iş ya buraya geldin?
一瞬の狼狽が
Tam lane üstümüze gelecek zaten.
Launch attack! Request backup!
久々にスイッチ入れるか。
The enemy has slain.
Bu arada galiba o çocuk dört oldu. Yılanı bozamadın. Rakip ormancı kim san?
Slain. Enemy has
Bu çocuk bizi döver bu arada Tigreal, haberin olsun.
Çok çok basit bir şey ya. Flash'ın yok zaten. Niye o kadar agresif yapıyorsun ki? Adamların Louis'i var. dört oldular kaplumbağayı alınca otomatik. Onun hatası. Sen galiba beni çok seviyorsun Carmilla ya. Ya ben öyle anlıyorum.
さすがに甘くないな。
Çocuk lane'den çıkmadı.
ところだ。
Oğlum çıkın şu gold lane'den lan. Tigreal sen de çık kanki.
Ult is ready.
Ay ay.
命を懸けることと命を 軽く扱うことは
Louis midde. Bunun ultisi kaç saniyede dönüyor ya? Tahminimce dönmüştür. O yüzden itmeyeceğim. Bekleyeceğim. San da burada.
生き残れるわけがないんだ。
Tik bence de git görüş ver ya. Adama ezin oğlum. Bu ben lane'de ezilmem zaten. Bunlara karşı. Bak San burada reis mesela. Ya çok basit. O çok güzel tuttu da.
You have slain an enemy.
Kayacağım.
Double kill.
Tigreal. Yaptın oyununu bu oğlum. İyisin. Güzel tepki verdi vallahi.
An enemy has been slain.
Ölmedim mi? Harikasın.
Launch attack. Retreat from the turtle.
でもさ、
Şu kuleye vurabiliriz. Hatta Xian'ın flash'ı.
人にレール敷かれる人生って。
Sen çıkma. Buradan çıkmadı ya. Bunun gold'unu kır kıramam. İki duolar. Gel midi itelim, boş ver.
Request ult is not ready.
Arkadaşa lane'ini it direkt.
On my way.
Şu ormanı almak istiyorum da Harith'ten orman almak birazcık zor. Gerek yok o yüzden. Burası boş.
Ult is not ready.
X'i ikitemi bitirmiş. Tankı yanında yok.
The enemy has slain the turtle. Killing spree.
Ulti atar ya minyona tahminimce.
Ult is not ready. You destroyed a turret.
Louis midde olduğu için lane'i
Ally has been shut down. Killing spree.
rahat bir şekilde kazanırım. Mid'i pushluyor, ulti atacak bu arada. Attı.
Initiate retreat.
Arkadaşlar midi vermeyelim.
ビンゴ。
Üste itmeyeceğim.
Ult is not ready.
Mid'de bir şey yapabilirim. O potansiyele sahibim şu an.
Ult is ready.
時間は変えられず、後には戻れない。
San'ın görüşünü de aldık.
一瞬の狼狽が
Ult is ready.
消えろ。やろう。
beş kişi buraya mı geldiniz harbi? Vallahi sattım. Bu, bunlar niye özürlü gibi oyun oynuyor? Neyse çok bir şey kaybetmedik. Kuleyi açtık.
Ult is not ready. An enemy turret has been destroyed.
もたもたしてっと一気に置いてくぜ。
Ult is not ready.
Carmilla'nın ultisi kaplumbağaya döner mi emin değilim de. Oraya oynayabiliriz. Onun, onun ultisi kırk küsür saniyeydi galiba ya. Alırız o kaplumbağayı.
Launch attack!
Zaten San pek umrunda değil kaplumbağa.
Turret has been destroyed. An ally has slain the turtle.
Kanka ben bunu nasıl yakalayacağım ki ya? Nasıl yakalayacağım ya?
誓うよ。裏切れ
İmkansız. Mid'de fight atabilir miyiz diye düşünüyorum. Zor ya. Bizim X P lane pek fazla oyun yapabilme potansiyeline sahip değil. Belki bizim çocuk ekstra yaparsa
確率を上げなきゃ生き残れるわけがない。
bundan bahsediyordum. Bir tane
Shut down. Mega kill. Double kill.
dostum oradan gitme.
An ally has been slain.
İki kişi kestik. Bot farmı itersem iyi olur gibi.
毒
Bizim arkadaş midi itsin. Vakit kaybetmeyeyim üste gitmekle. Lord'a doğru pozisyon alırım ben bu lane'i bir daha ittikten sonra.
Ult is not ready.
Şu farmı eşitlersem güzel olacak.
Initiate retreat. Ult is not ready.
Tamam. Şu an yüzde yüz fight kazandırırım ya nereden baksan. Hata yapmadığımız sürece. O kule gitmesi iyiydi ama ya. Beyler. Midi niye saldınız şimdi?
連れが連れ助けるのは当然だろ。
Şöyle Q atacağım.
Ult is ready. Ult is not ready.
Kolay gelsin Emre. Teşekkür ederim kanka. Bir fight atalım ya. Şu Lord'a gel be. Bu kadar basit. Louis'e dikkat etsin bizim Hayabusa yeter. Hatta ben onun için şuraya bir tane Q atayım diyecektim. Boş. Botun kanka bota gitsen Hayabusa daha iyi değil mi ya? Reis. Mid'de farm var mı? Mid'de farm varmış aslında. Mid'e de oynayabilirdim. Neyse diğer dalgada ben oraya it- şey yaparım. Şu üstü iteyim. Üstü ittikten sonra mid kuleye oynayacağım. Hatta dur bir dakika. Üstü itmemek gerek yok gibi de çok. Şu mid'i açmam lazım. Dash'ini atsın. Atmıyor. X'nin ultisini almam çok iyi oldu bu arada. Bu bizim işimize yarar. Bir flash geldi oradan. İnadına saf basmıyorum. Öl be. Kanka bunu bana salsana ya. Çok teşekkür ederim. Bütün ikileri açtık. Biri adım atarsa kayacağım üstüne. Ah be. Güzel. Arkadaşlar burası biraz benim için sıkıntı ya. Bir can doldursam. Tamam hazırım, oynarım. Tamam çok iyi. Ay ay.